Ay!
Aha, ne oluyor oğlum? Zaten bir zaten geleceğini biliyorsun.
Kendim korktum. Ay!
Oğlum.
Puh! Kahretsin seni.
E tuşuna bas. Bas. R'ye bas.
Keşke bana R'yi söyleseydin belki.
C T R tuşuna bas.
Kontrol nerede? Allah seni kahretmesin ya. Bana bunları niye sonradan söylüyorsun?
Tamam yürü. Tamam, orada hala çocuğunu besliyormuş. Yürü yürü.
Lanet, kendi repliği diyorsun. Görüyorum diyor seni.
Geldi.
Hadi gel.
Ya sinirlendirme.
A, a.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
A, a.
Sinirlendirme.
A, a.
A few moments later.
Ay!
Ben bile korktum abi. Bir, abi ses duymuyorum ben. Yoksa
Cennet hiçbir şey ne değer ne kim.
Ay! Seni kahretsin ya. Ya sıkıldım artık senden ya. Şakasız on altı bin beğeninin aşağısına artık asla çıkmıyorum.
Tabii efendim.